Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Konya bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve restoran sektörü diyoruz efendim. Yanımda Hüseyin Bey bulunuyor. Kendisinden bütün merak ettiklerimizi öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Teşekkür ederim.
Burada neler yapıyoruz Hüseyin Bey? Ne zamandan beri bu sektörün içindeyiz? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tamamdır. Ben Ada Restorant'ta iki buçuk üç yıldır buradayım. Aynı şekilde burada hem restorantımız var. Arkamızda kamp karavan yerimiz var. Bu şekilde yani.
Yani uzun uzun yıllardır bu sektörün içinde bulunuyorsunuz efendim.
Aynen öyle. Bulunuyorum ben.
Peki buradaki menü seçeneğimiz nelerdir? Restoran kısmına biraz girecek olursak, müşteri buraya geldiğinde ne yiyip ne içebilir?
Tamamdır. Bizim restorantımız alkollüdür. Alkol içeceğimiz de mevcuttur. Et bile balık. Balık sazan, çupra, alabalık, uskumru. Fazla balık çeşitimiz yok. Et olarak kuzu pirzolamız, tavuk pirzolamız, kuzu şişimiz, Adana'mız, köftemiz, saç kavurmamız. Da yok yok yani diyeceğim kadarıyla.
Peki konaklama olarak nasıl konaklatabiliyoruz burada? Onlar hakkında da biraz bilgi verebilir miyiz?
Bungalov olarak şu anda bungalov, bungalov yapılacak. Tam aktif hale gelmedi de kısa bir süre içinde onu tamamlıyoruz. Kamp karavan olarak çadırımız yok mevcut olarak. Müşterilerimiz gelirken yanlarında çadır getiriyorlar. Onlar vuruyorlar. Zaten karavan olarak özel yerimiz var. Onları da gösterebiliriz. Sıkıntı değil yani.
Çok teşekkür ediyorum röportaj için. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Son olarak eklemek istediğim bir şey yok. Her şey için teşekkür ederim. Bizi bildiğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ekran başındaki izleyicilerimiz zaten bu bölgedeyseniz buradan çok güzel hizmetler almışsınızdır efendim. Gelemeyen müşterilerimiz için de biz buradan yansıtmış olalım. Mutlaka burayı Instagram sayfalarından, internet üzerinden de takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.